2021 model Renault Captur aracımız. Aracımızda gizli özellik kodlamaları gerçekleştirdik. Kablosuz CarPlay, Android Auto şu anda aracımızda aktif durumda. Sürüm güncellemesi desteklemiyordu. Multimedyamızın sürüm güncellemesini yaptık. Şöyle göstereyim. Bugün tarihi son güncellememiz şu anda kablosuz Android Auto'yu destekleyecek şekilde aracımızda eşleştirildi. Multimedyadaki bilgi sekmemizin içerisinde 4x4 eğim bilgisi ve hava kalitesi. Ayarlar menümüzün içerisinde klima iyonizer, multisense menü, multisense menüler içerisinde eklemeler yaptık. Ekstra olarak aracımıza ilave ettik. Aracımızın ayarlar menümüzün içerisine park sonrası otomatik aydınlatma özelliğimizi aktif hale getirdik. Bununla birlikte gelişmiş çekiş kontrolü, sürücü kapısının sadece sürücü kapısının kilidinin açılması şu anda deneyeceğiz birazdan. Park sonrası otomatik aydınlatma, ayrıca özelliklerimiz aktif durumda. Bunun haricinde aracımıza aktif kullanımı olan bir sport mod getirdik. Eko tuşumuza bağlı. Eko tuşumuzdan çalışan. Eko'ya normal vardı. Şu anda Eco Sport ve Comfort mod olarak ekledik. Aracı sport modda bıraktık. Müşterimizin isteği üzerine aracı istop edip ilk çalıştırmada araç otomatikman Eco modda çalışmasına devam edecek. Göstergemizin içerisine ayarlar menüsünü ekledik. Buradan aracımıza ait tüm özelliklerimizi, ayarlarımızı gerçekleştirebileceğiz. Göstergemize saat ve sıcaklık değerlerimizi getirdik. Şu anda görebiliyorsunuz. Saat ayarımızı yapmadık henüz. Bununla birlikte pusula özelliğimizi getirdik. Yorgunluk algılayıcı özelliğimizi getirdik. Ekstradan teker yönü dönüş referans bilgisi özelliğimiz aracımıza aktif olarak geldi. Arka gündüz ledlerimiz aracımıza devamlı yanmakta. Gündüz ledlerimizi aktif olaraktan yanar hale getirdik. Bu arada multimedyamızda gelişmiş çekiş kontrolü özelliğimiz aktif durumda. Bu özelliğimizi aktif olaraktan çalıştırdık.
Park sonrası otomatik aydınlatmamız 30 saniye olaraktan çalışmakta. Kilit korna geri bildirimimizi getirdik. Şu anda bir şöyle kornadan dolayı biraz yavaş çalmakta. 4 cam kumandadan cam açma özelliğimiz. Bu aracımızda sadece kumandadan cam kapatmamız vardı. Aynı zamanda açma özelliğimizi aktif hale getirdik. Kumandadan artık camlarımızı açıp kapatabileceğiz. Şu anda aracımız kilitli. Açma tuşuna bir defa bastığımda arka kapılar açılmıyor. Ön kapımız açılacak. Ama kilitledikten sonra açma tuşuna iki defa bastığımızda tüm kapıları açacağız. Bunu gerek multimedyamızdan gerek de göstergemizdeki ayarlar menüsünden bu işlemi yapacağız. RS karşılamayı aktif hale getirdik. Arka gündüz ledlerinin devamlı yanmasını aktif hale getirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Konya, Ankara, Batman, Mersin, Şanlıurfa, Eskişehir illerinde ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.